Overthink yani aşırı düşünme. Çok düşünmek zihnin bir meşguliyeti değil, aynı zamanda yaşanan sorunla ilgili öz benliğimizin çatışma sinyalleridir. Aşırı düşünme durumu zihin açısından hep yaşanan ama çözülmemiş bir problemin belirtisi olabilir. Diğer yandan olumsuz sonuca karşı belirsizlik ifade eden duygunun kötü ihtimaller üzerinde yoğunlaşması olabilir. Sürekli çözüm arayışı nedeniyle aşırı düşünme yaşıyor olabilirsin. Yaşanan soruna karşı tercih ettiğin baş etme yöntemi sorunu hissetmek yerine seni aşırı düşünmeye itiyor olabilir. Peki en önemlisi aşırı düşünme öz benliğimle ilgili nasıl sinyaller vermelidir? Aşırı düşündüğüm durumla ilgili güvende değilim mesajı, mükemmelliyetçi bakış açımdan dolayı hata yapmaya tahammülsüzlük durumum, oluşabilecek belirsizliklere karşı aşırı düşünerek kontrol etme ihtiyacım, kırılgan benlik saygısının yetersizim sinyali. Overthinking, aşırı düşünme, zihnin meşguliyeti olduğu kadar öz benliğimiz, öz yeterliliğimizle ilgili de kritik etmemiz gereken bir durumla değerlendirilmelidir. Peki aşırı düşünenler burada mı? Yorumlara bekliyorum.